Değerli izleyicilerim, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Samsun Derecik altından gerçekleştiriyoruz. Yanımızda genç bir delikanlı var. Bakalım kimindir bu? Bir soralım, bir selam verelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, sağ olun. Sizleri sormalı. Siz nasılsınız?
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Miraç T V yayınındasın, yayınları izliyorsun.
Evet, izliyorum.
Eyvallah. Biz tanıyoruz ama izleyiciler açısından şöyle hem yürüyelim.
<laughs>
İsim, soyisim, memleket neresi? Şöyle şu manzarayı söyle, evet.
İsmim Levent Soylu. Hatay ili Dörtyol ilçesi Kuzuculu Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumluyum.
Evet.
Evliyim. İki çocuk babasıyım. Biri oğlum, bir kızım bulunmakta.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Samsun ili İlkadım ilçesi Derecik Mahallesi'nde evliyim. E, e, Cevdet Yalçın rahmetlinin damadıyım.
Kimin damadısı? Oo, Allah rahmet. Kaç numara? Kaç numara kızı?
İlk yani birinci.
Birinci.
Evet.
Değil mi?
İlk.
Bir numarayı kimseye vermedim diyorsun.
Evet. <laughs> Evet.
Öyle mi? <laughs> Peki Hatay'da, Hataylısın. Bunlar buralı. Nasıl tanıştınız e, hanımla?
Eşim doksan sekiz yılında e, bizim oraya ilk tayin ataması, eşim öğretmen, Türkçe öğretmeni ortaokulda.
Evet.
Tayin olarak oraya atandığı için e, bizim evde kiracı olarak kalmaktaydı.
Aa, bak bak.
O vesileyle tanıştık. Allah da kaderimizi yazdı birbirimize. Ben çok memnunum eşimden.
Ne güzel.
Allah razı olsun.
Oo.
Onlar da benden memnunlar inşallah. Ben buraları çok seviyorum.
Evet. Güzel değil mi? Hatay biraz daha şey yani.
Ee, eşimin ailesini, kabinesini, tüm Derecik halkını çok seviyorum. Samsun'u seviyorum.
Ne?
İyi bir yer, güzel bir yer. Gezilebilecek, yaşanabilecek, temiz havası olan güzel bir yer.
Ha.
Memnunum ben burada olmaktan. Yazları buraya geliyoruz iki ay. on ay bizim orada Hatay dört yılda eşim öğretmen olduğu için oraya gidiyoruz.
Olur. Siz ne, ne görev yapıyorsunuz?
Ben e, emekli oldum. Kendi narenciye e, bahçelerim var. Onlarla ilgileniyorum.
Güzel.
E, daha önceden de özel sektörlerde çalışmıştım.
Maşallah.
E, Konfrut Gıda, Meyve Suyu Fabrikası ve Soylu Beton A Ş olaraktan.
Evet.
E, buralarda ön muhasebe elemanı olarak e, görev yapmaktaydım. E Y T yasasıyla beraber emekli oldum. Ayrıldım iş yerimden. Kendi bahçelerimle ilgileniyorum.
Aa, güzel.
Onlarla ilgileniyorum. Evet.
Maşallah.
Yani emekliliğin tadını çıkarıyoruz şimdi.
Çok güzel. Anne baba sağ mı?
Annem e, sağ değil, anne baba sağ değil. Babam dokuz yaşındayken, annem de yirmi bir yaşındayken vefat etti.
Ha, Allah rahmet eylesin. Oo.
dokuz kardeşiz.
Allah rahmet.
E, en küçükleri benim.
Maşallah.
E, iki abim var, altı tane de ablam var. Onlarla beraber mutlu bir hayat sürüyoruz.
Maşallah.
Hatay dört yolda inşallah.
Oo, güzel. Allah mutluluk daim etsin.
Evet.
Kayınçolar Nevzat'la Yalçın. Ha.
Kayınbiraderlerim Nevzat Yalçın ve Ferhat Yalçın.
Ha, evet.
Ee, bir tanesi öğretmen Ferhat olan.
Evet.
Ee, Nevzat abi de hem kahvehane hem de minibüs hattında minibüs işletmeciliği yapıyor.
Baba mesleğini.
O mesleğini devam ettiriyor. Baldızlarım da iki tanesi de öğretmen. Bir tanesi emekli oldu geçen yıl.
Oldu
Onlar da şu anda İstanbul'da bir tanesi, bir tanesi de burada öğretmenliğe devam ediyor.
Bacanaklar var.
Evet, bacanaklarım da devam ediyor. Bacanağım da emekli oldu zaten bir tanesi. O da yeni oldu. Ziraat Bankası müdürü, müdürüydü.
Evet.
Diğeri de İstanbul'da P T T'de teknik müdür olarak görevine devam etmekte.
Çok güzel. Herkes
Onların da tayinleri inşallah buraya çıktıkları zaman kendileri de buraya taşınacaklar inşallah. Bu şekilde devam edeceğiz yani.
ya. Şimdi şey yaparız da burada da kalırsın. Buraya da yani tabii.
Evet evet. Yani ben memnunum buralardan.
Samsun güzel. Gerçekten güzel.
Samsun güzel, serin bizim oraya göre. Bizim orada biraz daha sıcak oluyor havası.
Sıcak. Hatay, Hatay öyle.
Yazın e, Temmuz ve Ağustos ayını burada geçiriyoruz.
Evet.
Bizim de artık yani şu son günlerde haftaya pazar günü inşallah memlekete döneceğiz.
Aa, döneceğiz.
yirmi beşi gibi. E, eşim artık göreve başlayacak.
Ne zaman okullar açılıyor?
bir Eylül'de seminerler başlayacak. E, ondan sonraki haftada öğrenciler devam edecek. Özel okullardaki öğrenciler devam etmeye başladı zaten Ağustos ayı içerisinde.
Evet.
Ondan yani kızım da özel okula gittiği için onu da Kızım e, son sınıfa gidiyor lise.
Kaç yaşında oldu kız?
on ikinci sınıfa geçti bu sene. E, oğlan da on dokuz yaşında.
Oğlan?
O da bu yıl üniversiteye hazırlandı fakat istediği gibi puan alamadığı için yerleşemedi kendi şeyine.
Ha.
Önümüzdeki yıl inşallah tekrardan daha düzenli olarak çalışıp e, iyi bir yerlere kazanacağını ümit ediyorum yani.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Ee, son buradan sözlerini alalım. Seni izleyenlere, sevdiklerine, tanıdık geçmiş.
Buradan bütün sevdiklerime, aileme, eşime, çocuklarıma ve tüm Hatay Dörtyol halkına tüm derece sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Miraç T V'ye de, Miraç abime de çok teşekkür ediyorum bu yayını benimle beraber yapıp paylaştığı için.
Evet.
Sevgilerimi sunuyorum, hoşça kalın diyorum.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın.
Eyvallah. Maşallah bu çok mükemmel konuştu ya.
Evet. <laughs>
Tahsil neydi?
Efendim?
Tahsil neydi?
Lise mezunu.
Lise mezunu ama böyle profesör gibi konuştu maşallah, değil mi?
Evet. Evet. O, da, o biraz hatiplikten ileri geliyor. <laughs>
Evet. Yani hanım öğretmen ama öğretmen gibi konuştun maşallah.
Evet. <laughs> Evet.
Bak.
Biraz onun şeyi faydası olmuştur tabii ki.
Evet. Şimdi e, sen şurada eski bir tulumba yeri duruyor mu orada? Su doldururdu sizinkiler de. Hani Nevzat onlar bak şurada.
Ben orayı tam, onu tam bilmiyorum. Şu köşede mi?
O zaman su oradan. Şu var ya şurası.
He, köşede mi? Evet.
E, Senem Hanım çocuklar hep, hep beni tanır da yıllar geçmiş tabii.
Biliyor. Eşim biliyor sizi.
E, biliyor.
Tanıyor.
Şimdi yani görünce o zaman e, tabii ufak nerede nerede bak şuradan su alıp su toplardı.
Evet.
Yani dolu bidonla.
Evet. Evet.
O zamanlar öyleydi yıllar yıllar önce. Nereden nereye değil mi?
Evet, evet, tabii.
Evet. Bu eski şeyleri yani e, Göstermeleri lazım sana yani.
Buralar çok değişti yani eski, ben yirmi yıl yirmi iki yıl oldu evleneli.
Buralar ha.
Daha yani yirmi iki yıl önceki haliyle şimdiki hali çok değişik yani, çok değişti buralar.
Evet. Değil mi?
Gelişti daha doğrusu.
Aynen öyle.
Evet.
Bak şu şu ev vardı. Bak burada e, rahmetli Cevdet amcanın evi vardı.
Evet. Bizim evimiz şu ağacın yanındaydı zaten.
Evet.
Böyle çekildi.
Ondan sonra o ev de güzeldi.
Evet. Geriye doğru çekildi.
Buralar hep şeftali tarlasıydı ha buralar.
Evet evet. Aşağı doğru şeftali tarlası.
Bak şuradan uçak kalkardı. Şurayı şöyle gösterelim.
Evet.
Onu söylediler sana. Bak karşıda havalan vardı.
Evet. Evet, evet.
Buralar doldu. Oldu. Ee, çok teşekkür ediyoruz biz de size.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yaşam hayatınızda, iş hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
İnşallah.
Şöyle bir yakışıklı yapsana kameraya, çok yakışıklı olsun. Te teşekkürler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eyvallah.